Sayfa 94. Ben bu zikri her namazdan sonra bir kere okuyorum. Kısasın üsttekini. Dua uzun, onu da cuma günleri bir kere okuyabiliyorum. Uzun duası altta var. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri. İmam Dahhak'tan. İmam Dahhak'a kadar isnadı var. Ben şundan, o şundan, o şundan. İmam Dahhak İbn Abbas'tan radıyallahu anh rivayet ediyorum. Çok büyük fakihtir Ebu Leys, 300'lü hicri. Câ İsrafil ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İsrafil aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu acayip bir şey. İsrafil aleyhisselam az gelir. Fekâle lehu, ona söyledi ki kul söyle. Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. İşte Subhanallah, velhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede ma'alimallahu teala ve zinete ma'alimallahu teala emle ma'alimallahu teala. Bunu ben size de yaptırıyorum ara sıra, he? Ama ezberlediniz mi bilmiyorum. Femen kâleha merraten, kim bunu bir kere söylese, yani 100 kere lüzum yok, yani bir kere de bile 50 söyle, 100 söyle, o fazlasını efendim zararı yok, faydası var. Kütübe lehu hamsu hisal. 5 haslet yazılacak ona. Kütübe mine zâkirînallâh kesîrâ. Allah'ı çok zikredenler var ya Kur'an-ı Kerim'de. Ve zâkirînallâh kesîrâ ve zâkirâti addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlara Rabbim büyük bir mağfiret ve büyük bir ecir hazırladı ayetindekilere dahil oluyor. Onların listesine yazılıyor. Bir kere söyleyen. Ve kâne eftala min zikri billeyl ve nehâr. Gece gündüz zikretmekten daha faziletli zikirler diye başlık attım. Sayfa 94. Bir adam 24 saat uyumadan, yemeden, içmeden zikretti. 24 saat sıralı la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber. Bir adam da bu deminki zikri bir kere yaptı. Hangisi daha faziletli olur? Bu bir kere yapan daha faziletli olur. Bu 24 saat yaptı. Yaptı ama bu dedi ki Allah'ın bildikleri kadar, tarttıkları kadar efendim ve Allah'ın bildiklerinin dolusunca ve ağırlığınca dedi. Ya bu ne oldu? 24 saati koysam buraya belli sayı çıkar. Ama Allah'ın bildiklerinde sayısız çıkar.